Çözünürlüğe etki eden faktörlerle ilgili problem çözümleri yapacağız. Birinci soruya bakalım. sıfır virgül bir molarlık magnezyum nitrat çözeltisinde magnezyum fosfat tuzunun çözünürlüğü bir çarpı on üzeri eksi on mol bölü litredir. Buna göre magnezyum fosfat çözeltisinin K Ç değeri yaklaşık olarak kaçtır diye soruluyor. Şimdi magnezyum nitratı iyonlaştırdığımız zaman magnezyum artı iki, iki tane nitrat olarak ayrışmış olur. Burada magnezyum nitrat sıfır virgül bir molar olduğuna göre magnezyum iyonu da sıfır virgül bir molar olur. Nitrat iyonu ise sıfır virgül iki molar olur. Çünkü bir mole iki mol, sıfır virgül bire sıfır virgül iki molar olarak bulmuş oluruz. Şimdi magnezyum fosfatın çözünürlüğü bir çarpı on üzeri eksi on olduğuna göre magnezyum fosfatı da iyonlaştırdığımız zaman M G üç P O dört iki, üç tane magnezyum iyonu artı iki tane fosfat iyonu şeklinde iyonlarına ayrışır. Bu durumda magnezyum iyonu sıfır virgül bir molar artı buradan da üç x gelir. Şuna x molar dersek üç x olur. Bu x'in değerini geç bize veriyor. Direkt de yerine koyabiliriz. Çözünürlüğünü vermiş. Hemen bir çarpı on üzeri eksi on olduğuna göre bir çarpı on üzeri eksi on olduğuna göre üç tane magnezyum olduğu için üç çarpı on üzeri eksi on olur toplamda. Fosfat iyonu ise iki çarpı on üzeri eksi on olur. iki çarpı on üzeri eksi on. Buradan K Ç'sini yazar isek K Ç eşittir. Magnezyum iyonu sıfır virgül bir artı üç çarpı on üzeri eksi on diyoruz. sıfır virgül bir artı üç çarpı on üzeri eksi on çarpı, bunun küpünü alıyoruz önce, çarpı iki çarpı on üzeri eksi onun karesi diyoruz. Buradan hemen üç çarpı on üzeri eksi onu sıfır birin yanında ihmal ediyoruz.
Ve buradan K Ç'si sıfır birin küpünü alıyoruz. bir çarpı on üzeri eksi üç olur. Çarpı ikinin karesi dört, on üzeri eksi yirmi olur. Buradan düzenlediğimiz zaman dört çarpı on üzeri eksi yirmi üç olarak çözünürlük çarpımı bulunmuş olur. Ortak iyonu alırken sıfır birin yanında K Ç'si verilen katıdan gelen ortak iyonu ihmal ediyoruz. Bunu unutmayalım. İkinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzda da sıfır virgül beş molar sodyum sülfür çözeltisi içerisine çinko sülfürün çözünürlüğü iki çarpı on üzeri eksi yirmi dört molardır. Buna göre çinko sülfürün saf sudaki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir şeklinde soruluyor. Şimdi hemen sodyum sülfürü iyonlaştırdığımız zaman iki sodyum artı bir sülfür eksi iki diyoruz. Buradan sıfır virgül beş molar olduğuna göre sodyum iyonu bir molar olur. Sülfür iyonu da sıfır virgül beş molar olur. Hemen altına çinko sülfürü yazalım. Katı. Çinko artı iki, iki tane sülfür eksi iki şeklinde yazarız. Çözünürlüğü çinko sülfürün iki çarpı on üzeri eksi yirmi dört. iki çarpı on üzeri eksi yirmi dört. Hemen çinkonun da yine iki çarpı on üzeri eksi yirmi dört olur. Sülfürün ise bu durumda iki kat olduğuna göre dört çarpı on üzeri eksi yirmi dört olur. Buradan ortak iyon burada sülfür olduğu için evet şurada bir yanlışlık yaptık. Şu iki olmayacak burada. Onu düzeltelim. Sülfür çünkü bire bir, bir girmiş, bir çıkmış. O zaman şurası da iki çarpı on üzeri eksi yirmi dört olur. Buradan devam ettirdiğimizde ortak iyonu sülfür olarak alıyoruz şu şekilde. Buradan yine iki çarpı on üzeri eksi yirmi dördü ihmal ediyoruz. Hemen K Ç değerini hesaplayalım. K Ç eşittir Çinko iki çarpı on üzeri eksi yirmi dört çarpı sülfürü sıfır virgül beşin yanında iki çarpı on üzeri eksi yirmi dördü ihmal ediyoruz. Yine yazalım biz. sıfır virgül beş artı iki çarpı on üzeri eksi yirmi dört. Bunu ihmal ediyoruz. Ve buradan K Ç değerini iki ile sıfır virgül beşi çarparsak bir çarpı on üzeri eksi yirmi dört olarak bulmuş oluruz. Şimdi çinko sülfürün K Ç değerinden yararlanarak saf sudaki çözünürlüğünü hesaplayalım. Burada çinko sülfür katısını iyonlaştırdığımız zaman saf suda çinko artı iki, sülfür eksi iki şeklinde ayrıştırmış olacağız. Bu durumda çözünürlüğüne X mol bölü litre dersek çinkoda X mol bölü litre olur. Buradan sülfürde X mol bölü litre yazabiliriz. Bu durumda bir çarpı on üzeri eksi yirmi dört eşittir X kare olur. Her iki tarafın karekökü alındığında buradan X eşittir bir çarpı on üzeri eksi on iki olarak bulmuş oluruz. Demek ki çinko sülfürün saf sudaki çözünürlüğü bir çarpı on üzeri eksi on iki molardır. Devam ediyoruz üçüncü soruyla. Üçüncü soruda da yine bir alüminyum hidroksit katısının sıfır virgül bir molarlık sodyum hidroksit çözeltisindeki çözünürlüğü dört çarpı on üzeri eksi otuz iki molar ise alüminyum hidroksitin K Ç değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi yine sodyum hidroksiti iyonlaştırdığımız zaman sodyum artı O H eksi şeklinde iyonlaştırıyoruz. Burası sıfır virgül bir molar olduğuna göre sodyum sıfır virgül bir molar, hidroksit iyonu da sıfır virgül bir molar olur. Alüminyum hidroksiti iyonlaştırdığımız zaman katısını alüminyum artı üç artı üç tane O H eksi diyoruz. Alüminyum hidroksit çözeltisindeki, e, alüminyum hidroksit katısının sıfır virgül bir molarlık sodyum hidroksit çözeltisindeki çözünürlüğü dört çarpı on üzeri eksi otuz iki molar olduğuna göre buradan alüminyum da dört çarpı on üzeri eksi otuz iki olur. O H'ınki ise üç ile çarpıyoruz. Çünkü bir mole üç mol. Dolayısıyla dördü üç ile çarptığımızda on iki çarpı on üzeri eksi otuz iki molar olur. Burada ortak iyon O H olduğuna göre şöyle çerçeve içine alalım. Evet, yine burada on iki çarpı on üzeri eksi otuz ikiyi sıfır birin yanında ihmal ediyoruz. Ve bu duruma göre işlemimizi yaptığımızda K Ç değeri eşittir alüminyum artı üç çarpı O H eksi birin küpü diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Alüminyum dört çarpı on üzeri eksi otuz iki çarpı e, O H ise sıfır bir artı on iki çarpı on üzeri eksi otuz iki diyoruz. Bunu yine ihmal ediyoruz. Evet, buradan işlemimize devam edersek dört çarpı on üzeri eksi otuz iki çarpı, şurada küpünü de alıyoruz. sıfır birin küpü yani on üzeri eksi üç olur. Bu durumda işlemimizi yürüttüğümüzde K Ç değeri dört çarpı on üzeri eksi otuz beş olarak hesaplanır diyoruz. Bundan dolayı cevabımız D seçeneği olur. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. sıfır bir molarlık sodyum bromür çözeltisinde gümüş bromürün çözünürlüğü kaç mol bölü litredir? Gümüş bromür için K Ç bir çarpı on üzeri eksi on üç olarak veriliyor. Şimdi sodyum bromürü iyonlaştırdığımız zaman sodyum artı bromür eksi şeklinde iyonlaştırıyoruz. Evet, sıfır bir molar olduğuna göre sodyum da burada sıfır bir molar, brom da sıfır bir molar olur. Sonra gümüş bromürü katısını suda iyonlaştırdığımızda gümüş artı bromür eksi olarak bunun çözünürlüğüne x molar dersek gümüş de x olur, brom da x molar olur. Şimdi burada ortak iyon brom olduğuna göre şu ikisini çerçeve içine alıyoruz. Evet, K Ç'sini bize vermiş. K Ç eşittir gümüş bromür için gümüş iyonu çarpı bromür iyonu diyoruz. Buradan bir çarpı on üzeri eksi on üç eşittir. Gümüş iyonuna x diyoruz. Bromür iyonu ise sıfır bir artı x. Buradan x'i ihmal ediyoruz yine.
Evet, sıfır birin yanında. Dolayısıyla burada x eşittir bir çarpı on üzeri eksi on iki molar olarak bulunmuş olur. Yani demek ki gümüş bromürün sıfır bir molarlık sodyum bromür çözeltisindeki çözünürlüğü bir çarpı on üzeri eksi on iki molardır. Ve doğru cevabımız D şıkkıdır. Evet, beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Beşinci soruda yine sıfır sıfır beş molarlık kalsiyum klorür çözeltisi içerisinde gümüş klorürün çözünürlüğü on üzeri eksi yedidir. Buna göre gümüş klorürün saf sudaki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir? Şimdi öncelikle kalsiyum klorürü iyonlaştırdığımız zaman kalsiyum artı iki, iki klor eksi bir. Bu durumda sıfır sıfır beş molar verilmiş. Kalsiyum sıfır sıfır beş molar, klor ise sıfır virgül bir molar olur. Hemen altına gümüş klorürü yazdığımızda katı diyoruz. Çift yönlü denge tepkimesi şeklinde yazıyoruz suda. Gümüş artı klor eksi bir diyoruz. Gümüş klorürün çözünürlüğü on üzeri eksi yedi molar olduğuna göre gümüş de on üzeri eksi yedi olur. Klorür iyonu da on üzeri eksi yedi olur. Burada ortak iyon klor olduğuna göre şu şekilde çerçeveliyoruz. Bunu yine on üzeri eksi yediyi sıfır birin yanında ihmal edilir diyoruz. Evet. Burada hemen K Ç'sini yazdığımız zaman gümüş iyonu çarpı klorür iyonu diyoruz. Evet. Buna göre işlemimizi yapar isek bir çarpı on üzeri eksi yedi çarpı sıfır bir artı bir çarpı on üzeri eksi yedi diyoruz. Bu on üzeri eksi yediyi ihmal ediyoruz. Ve buradan K Ç'si bir çarpı on üzeri eksi sekiz olarak bulunmuş olur. Şimdi gümüş klorürün saf sudaki çözünürlüğü ise hemen şöyle diyoruz. Gümüş klorürün saf sudaki çözünürlüğü ise yine K Ç eşittir diyoruz. Gümüş iyonu çarpı klorür iyonundan K C'yi bir çarpı on üzeri eksi sekiz bulmuştuk. Evet. Gümüş klorürde bire bir olduğu için x, x dediğimiz zaman x kare olur. Buradan her iki tarafın karekökünü aldığımızda x'in değerini bir çarpı on üzeri eksi dört molar olarak bulmuş oluruz. Yani gümüş klorürün saf sudaki çözünürlüğü on üzeri eksi dörttür diyoruz. Yani doğru cevabımız E şıkkı olur. Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Altıncı soruda yine sıfır virgül bir molarlık magnezyum nitrat çözeltisinde magnezyum fosfat tuzunun çözünürlüğü veriliyor. bir çarpı on üzeri eksi on molar olarak. Bize magnezyum fosfatın K C değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi magnezyum nitratı iyonlaştırdığımız zaman saf suda magnezyum artı iki, iki tane nitrat eksi bir diyoruz. Buradan sıfır virgül bir molar ise magnezyum iyonu da sıfır virgül bir molar olur. Nitrat iyonu da sıfır virgül iki molar olur. Diğerine baktığımızda magnezyum fosfat suda katısını çözdüğümüzde üç tane magnezyum artı iki, iki tane fosfat eksi üç iyonu şeklinde iyonlarına ayrışmış olur. Buradan devam eder isek çözünürlüğü bir çarpı on üzeri eksi on idi. Buradan üç çarpı on üzeri eksi on magnezyum olur. E, fosfat ise iki çarpı on üzeri eksi on olarak bulmuş oluyoruz. Burada ortak iyon hangisidir diye baktığımız zaman magnezyumun ortak iyon olduğunu görüyoruz. Şu şekilde. Yine sıfır birin yanında üç çarpı on üzeri eksi onu ihmal ediyoruz. İhmal edilir. Buradan K C'sini yazar isek, önce yalnız iyonlaştırmayı tekrar yazalım magnezyum fosfatın. Evet, buradan çift yönlü ok ile ayırdığımızda üç magnezyum iyonu, iki tane fosfat iyonu şeklinde yazıyoruz. Ve buna göre işlemimizi yaptığımızda magnezyum iki yerden geliyor. sıfır bir artı üç çarpı on üzeri eksi on diye yazalım. Sonra ihmal edeceğiz onu. Diğeri ise diğeri de bunun küpünü alıyoruz. Evet, çarpı diyoruz. Fosfat iyonunun da karesini alacağız. Fosfat iyonu da yine iki çarpı on üzeri eksi ondu. on üzeri eksi onun karesi diyoruz. Buradan K Ç değeri, şimdi şu üç çarpı on üzeri eksi onu ihmal ediyoruz burayı. İhmal ediyoruz. Geriye sıfır birin küpü kalırsa on üzeri eksi üç gelir buradan. ikinin karesi dört çarpı on üzeri eksi yirmi olur. Toparladığımızda burayı dört çarpı on üzeri eksi yirmi üç olarak K Ç'sini bulmuş oluyoruz. Evet, yedinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Gümüş klorürün çözünürlüğü aşağıdakilerden hangisinde en azdır diye soruluyor. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Klor iyonu derişimi en fazla olan, en çok olan, en fazla olan çözeltide gümüş klorürün çözünürlüğü, çözünürlüğü en düşük olur. En düşüktür diyoruz. Buna göre birinci olarak saf suda, saf suda ve sodyum nitrat çözeltisinde, sodyum nitrat çözeltisinde klor iyonu yoktur. Klor iyonu yoktur diyoruz. Evet. İkinciye baktığımız zaman sodyum klorür sıfır virgül üç molar dediğimiz zaman sodyum klorür sıfır virgül üç molar olduğu zaman buradan klor iyonu bire bir olduğu için klor iyonunun molar derişimi de sıfır virgül üç molar olur. Hemen diğerine baktığımızda magnezyum klorür. Magnezyum klorürün molar derişimi sıfır virgül iki molar verilmiş. Bu iyonlaştığı zaman iki tane klor iyonu verir. Buradan da sıfır virgül iki ile ikiyi çarpar isek sıfır virgül dört molar olur. Ve alüminyum klorüre baktığımızda alüminyum klorürde üç tane klor iyonu var. Alüminyum klorürün molar derişimi sıfır virgül on beş ise üç ile çarptığımız zaman klor iyonu sıfır virgül kırk beş molar olur. Buna göre alüminyum klorürde, alüminyum klorürde klor iyonu derişimi, klor iyonu derişimi, derişimi en çoktur. En çok olduğu için en çoktur diyoruz. Bunun için gümüş klorürün çözünürlüğü alüminyum klorür çözeltisinde en az olur.
Demek ki ortak iyon biz ne demiştik? Çözünür, ortak iyon arttıkça çözünürlük azalır. Bunun için işte alüminyum klorürde klor iyonu derişimi diğerlerine göre daha yüksek olduğu için çözünürlüğü en az olur. Bundan dolayı doğru cevabımız E seçeneği olur. Sekizinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Sekizinci soruda yine sıfır virgül bir molarlık mangan iki nitrat çözeltisindeki mangan iki sülfürün çözünürlüğü dört çarpı on üzeri eksi on bir mol bölü litredir. Buna göre bu sıcaklıkta mangan iki sülfürün saf sudaki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir diye soruluyor. Şimdi önce mangan iki nitratı suda iyonlaştırdığımız zaman mangan artı iki, iki nitrat şeklinde iyonlaşır. Buna göre sıfır virgül bir molar ise magnezyum iyonu sıfır virgül bir molar olur. Nitrat iyonu ise sıfır virgül iki molardır. Hemen altına mangan iki sülfürü iyonlaştırdığımızda evet mangan artı iki sülfür eksi iki diyoruz. Ve çözünürlük dört çarpı on üzeri eksi on birdi. dört çarpı on üzeri eksi on bir olduğuna göre mangan iyonu da burada dört çarpı on üzeri eksi on bir olur. Sülfür iyonu da dört çarpı on üzeri eksi on bir olur. Burada ortak iyon hangisidir diye baktığımız zaman mangan ortak iyon oluyor. İkisini çerçeve içine alıyoruz. Buradan yine dört çarpı on üzeri eksi on biri sıfır birin yanında ihmal ediyoruz. Ve buna göre K Ç'sini yazdığımızda K Ç eşittir mangan iyonu artı iki çarpı sülfür iyonu eksi iki diyoruz. Buradan mangan sıfır bir artı dört çarpı on üzeri eksi on bir yazalım. Çarpı sülfür ise dört çarpı on üzeri eksi on bir. Burada ortak iyon dört çarpı on üzeri eksi on biri ihmal ediyoruz. Ve işlemimizi ilerlettiğimizde K Ç değeri dört çarpı on üzeri eksi on iki olur diyoruz. K Ç değeri bilinen mangan iki sülfürün saf sudaki çözünürlüğünü hesaplayacak olursak mangan iki sülfür katısı suda mangan artı iki ve sülfür eksi iki şeklinde iyonlaşır. Buna X molar dersek ya da S dersek X, X molar olur. Dolayısıyla dört çarpı on üzeri eksi on iki eşittir X kare. Buradan her iki tarafın karekökü alınırsa iki çarpı on üzeri eksi altı molar diyebiliriz. Yani Mangan iki sülfürün saf sudaki çözünürlüğü iki çarpı on üzeri eksi altı molar olur. Ve doğru cevap E seçeneğidir. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Dokuzuncu soruda dört gram sodyum hidroksitin çözülmesiyle oluşan beş yüz mililitre çözeltide kaç mol demir iki hidroksit çözünür? Demir iki hidroksit için K Ç değeri otuz iki çarpı on üzeri eksi on beş olarak verilmiş. Sodyum hidroksitin mol kütlesi de kırk. Önce gramı bir mole çevirelim. dört bölü kırktan sıfır virgül bir mol olur. Buradan O H'ın da mol sayısı bire bir olduğu için o da sıfır virgül bir mol olur. Buradan O H iyonunun molar derişimi N bölü V'den bulur isek sıfır virgül bir bölü beş yüz mililitreyi de litreye çevirdiğimizde sıfır virgül beş, buradan sıfır virgül iki molar olur. Ve hemen demir iki hidroksiti iyonlaştırırsak, evet, demir artı iki artı iki tane O H eksi şeklinde iyonlaştırıyoruz. Buradan, e, K Ç değerini yazar isek K Ç'si eşittir demir iyonu çarpı O H iyonunun karesi diyoruz. Evet, K Ç'si otuz iki çarpı on üzeri eksi on beşti. Buradan demir iyonuna X ya da A dersek A çarpı O H burada ortak iyon olduğu için şuradan A molar dersek demir iyonu A olur. Bu da iki A olur. Dolayısıyla O H iyonu burada ortak iyondur. Evet, sıfır virgül iki artı iki A'nın karesi diyoruz. Ve bu iki A'yı burada ihmal ediyoruz. sıfır virgül ikinin yanında. Buradan A'nın değerini otuz iki çarpı on üzeri eksi on beş bölü sıfır virgül ikinin karesi sıfır virgül sıfır dört eder. Onu da dört çarpı on üzeri eksi iki diye yazar isek otuz ikiyi dörde böldüğümüzde sekiz çarpı on üzeri eksi on üç molar olarak bulmuş oluruz. Buradan tekrar N eşittir M çarpı V'de mol sayısını bizden istiyor. sekiz çarpı on üzeri eksi on üç çarpı sıfır virgül beş litreydi hacim. Buradan sekiz ile sıfır virgül beşi çarparsak bir sayıyı sıfır virgül beş ile çarpmak demek ikiye bölmek demektir. Buna göre dört çarpı on üzeri eksi on üç mol olarak bulunmuş olur. Evet, son bir soru daha yapıyoruz arkadaşlar. onuncu soruya bakalım. Sertlik derecesi bir olan suyun litresi on üç virgül altı miligram çözünmüş kalsiyum sülfat içermektedir. Aynı sıcaklıkta doymuş kalsiyum sülfat çözeltisinin sertlik derecesi kaçtır şeklinde soruyor. M A'sı yüz otuz altı, K Ç değeri de iki buçuk çarpı on üzeri eksi beş olarak veriliyor. Şimdi bir mol kalsiyum sülfat yüz otuz altı gram M A'sı veriliyor zaten soruda. Acaba kaç molü on üç virgül altı miligramdı? Bunu grama çevirirsek on üzeri eksi üç ile çarpıyoruz. Evet. Buradan x eşittir bir çarpı on üzeri eksi dört mol olarak bulmuş oluruz. Yani sertlik derecesi mol, aynı zamanda bu mol bölü litre olur. Çünkü litresi dediği için mol sayısı molariteye eşit olur. Sertlik derecesi demek ki bir ise, bir derece ise bu bir çarpı on üzeri eksi dört molar kalsiyum sülfat çözünüyor demektir. Şimdi kalsiyum sülfatın doymuş çözeltisi, kalsiyum sülfat katısı suda iyonlaştırırsak kalsiyum artı iki, sülfat eksi iki şeklinde iyonlarını ayrıştırıyoruz. Buradan K Ç değerini yazar isek kalsiyum artı iki, sülfat eksi iki diyoruz. Buradan K Ç değeri yirmi beş çarpı on üzeri eksi altı diye yazar isek, diğerine de x, x dediğimizde x kare olur. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda beş çarpı on üzeri eksi üç mol bölü litre bulunmuş olur. Şimdi sertlik derecesi demek ki sertlik derecesi bir çarpı on üzeri eksi dört molar iken çözündüğünde bir derece oluyor. Demek ki beş çarpı on üzeri eksi üç molar olduğunda ise sertlik derecesi kaçtır diyoruz. Buradan <clears throat> içler dışlar çarpımı yaptığımızda sonucu elli derece olarak bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve tanıtmayı unutmayalım.